Arkadaşlar merhaba. Ee, gördüğünüz gibi Slender Man oynayacağım sizinle birlikte. Aa, zaten hani ne bileyim tek başıma oynayamazdım herhalde bu oyunu. Yani konuşurken böyle yanımda birileri varmış gibi hissediyorum. Hani ne bileyim evde yalnız olduğunuzda televizyon açarsınız ya, ses olsun diye izlemeseniz bile. Ee, onun gibi bir şey herhalde. Ee, Far Cry üç videolar arasına bunu da sıkıştırayım dedim. Ee, bilmeyenler için oyundan bahsedeyim kısaca isterseniz. Gerçi hepiniz biliyorsunuzdur ama. Ee, Slender Man diye suratsız bir abimiz var. Ee, mecaz anlamda değil, bu abimiz gerçekten suratsız, beyaz bir suratı var. Kendisi çocuk hırsızı. Ee, önümüzde de sizin de gördüğünüz gibi büyük bir harita var. Bu haritada da Slenderman'e yakalanmadan toplamamız gereken sekiz tane not var. on tane yerleşim yeri varmış burada. Hani etkileşime geçebileceğimiz on tane yer. Bunların sekiz tanesinde not varmış. Ee, topladığımız her nottan sonra Slender Man daha hızlı ve daha dikkatli hale geliyormuş. Yani oyun topladığımız her notun sonrasında zorlaşacak. Bu tarz kısa bir oynanışı var. Tabii ne kadar not toplayabileceğiz? O da bana kalmış herhalde. Şu an saate bakmak istiyorum. Sen saati göremiyorum ama. Evet, saat on iki yarımı biraz geçiyor. Biraz geçiyor, çok değil. Oh, şimdiden gel gerildim var ya. Ne tarafa gidelim? Sol mu sağ mı? Sol mu sağ mı? Sol mu sağ mı? Sol mu sağ mı? Tabii ki sağ. Hani fener bitiyormuş, şu an onu bilmiyorum. Hani feneri idareli kullanmalı mıyım? Burada teller olduğuna göre burası kapalı herhalde. Sağ tarafa daha başka gidemiyoruz. O, şurada bir şey var ama ağaç olmadığına eminim. Acaba koşmam etkiler mi Slenderman'ı? Hiç oynamadım oyunu. Hani yani kuzenimden, arkadaşımdan duyduklarımla. Çünkü ne bileyim bu tarz oyunlarda hani hani silah yok ya. Şimdi bir şey gördüm sanki ama yok. Ee, silah olmadığı için hakikaten korkuyorum. Yani ne bileyim. Amnesia'da da korkmuştum böyle. <gasps> Orada! Vallahi orada. Vallahi orada. Eyvah. Abi daha bir tane topladım ya. Aa, bakmıyorum. Arkama kesinlikle bakmayacağım. Abi şimdi tüylerim diken diken oldu. Arkama kesinlikle bakmayacağım. Hatta mümkünse koşuyorum. <laughs> Ama daha not toplamadan geldi ya. Siz fark ettiniz mi bilmiyorum. Biraz uzaktaydı. Ses var ya, artıyor ha.
Bakayım arkama. Oo, ha, orada. Vallahi orada. Ama neden hemen geliyor ya? Çok zor bu oyun. Böyle dememişlerdi bana. Göremiyorum şu an, arkama bakıyorum, burada kayalar var. Orada ya, vallahi orada. Kayalara bakalım mı? Uuu. Işığı söndürmek istiyorum. Acaba ışığı söndürürsem gelir mi? Bari notu bulsak da gitsem hemen. Oh, not. Alalım mı? Biraz dinlensin, alıp koşacağım çünkü. Yardım et. Koş! Aa! Hani gece geç saatlerde olmasa ve kulaklık olmasa belki bu kadar etkilenmem ama ses de çok yüksek. Ortam karanlık. Oo. Hakikaten oyun beni şu an çok gerdi. Hakikaten çok gerdi. Arkama kesinlikle bakmayacağım. Bakayım mı? <laughs> Bakmayacağım. Hemen bakıp çekeceğim sonra. Oo. Şu an. Aa. Bu müzik var ya, bu müzik. Bu müzik beni mahvetti, bu müzik. Şu an etrafımda yok gibi. Sen E tuşu bir şey. Aa, E zoom. Q'da A. Eski haline getiriyor. İyi. Yani zoom ne işimize yarayacak? Ağaçların arasına bakmak için mi? Şu an bir anda çıkarsa korkmayın. Ama dikkatle bakmam lazım çünkü notu alacağım. Burası nasıl bir şey ya? Yani fener bitiyor mu? Şu an cevabını bilmek istediğim tek soru o. Pili bitecek mi yani? Acaba ide... Aa, not. Abi not görünce tüylerim diken diken oluyor, <laughs> samimi söylüyorum. Şimdi bir saniye, nereden geldim? Notu almayacağım öncelikle. Nereden geldiğime bakıp ne tarafa gideceğimi kararlayacağım. Bir saniye, sanırım aşağıdan geldim. Ee, Allah Allah, nereden geldim ya? Ne oluyor?
Notu alalım değil mi? Bulmuşken alalım. Bir daha buraya buraya nasıl geleceğim? Mümkün değil, bulamam. Harita da yok. Alıp ee, al. Koş! Hayır. Hayır Slender Man. Beni yakalayamayacaksın asla. Aa, hemen yorulduk. Bakmıyorum. Arkama var ya, kesinlikle bakmayacağım bu sefer. Hadi oğlum, hayatın için koş. Yüksek ihtimalle arkamda bana bakıyor. Yüksek ihtimalle. Hayır. Umarım fenerim bitmez var ya, umarım. Şimdi biraz kapatalım mı? Eyvah, ileride de bir şey var ama. Abi tüylerim diken diken oldu, samimi söylüyorum, diken diken oldu. Bu gece nasıl uyuyacağım? Bu gece nasıl uyuyacağım bilmiyorum. Of. Acaba doğru yerlerden mi gittik? Şu an onu merak ediyorum. Aa, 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 bir tane daha not. Aa! Allah orada! Aa! Koş, ne olur koş. Ne olur koş. Vallahi oradaydı. Aa, solda bir şey var. Oo. Burası girişine bakılırsa tuvalete benziyor ama. Kaç tane topladık? bir, iki, üç, dört oldu sanırım. Oo, yarısına geldik. Fena değil. Ee... Allah! Abi buraya girmek istemiyorum. Abi tam arkamda. Tam arkamda. Allah canını almasın. Tam arkamda. Girelim mi? Başka çare yok. Ya not varsa burada? Aa! Koş abi. Abi çok gerildim. Aa! Burada. Bunlar ne ya? Benzin tane deposu mu? Burada not var mıdır? Yüksek ihtimalle vardır. Kaç tane oldu bir dakika. Dört tane. Başka toplamadık değil mi? Evet. Aa, buradaki notu alırsak artık Slenderman iyice sıyırır herhalde. Ha, burada not yok. Tamam.
Aa! Allah! Allah! Abi. Abi elim ayağım tutmuyor artık. Koş abi koş, ne olur koş. Ne olur koş. Bir daha arkama bakarsam iki olsun. Bir saniye, buraya nereden gelmiştim? Yine kayboldum var ya, kesin kayboldum. Şu yatakhaneleri arkadaşlar araştırmak istiyorum. Başka çare yok yani. Aa bak not. Eyvah. Abi nasıl çıkacağım ben buradan? Bak ne biliyor musunuz? Soldan geldim değil mi? Sağa doğru koşacağım. Koş! Aa, arkamda. Arkamda var ya, biliyorum. Hayır. Arkamda, tam arkamda. Aa. Bilmiyorum, baktınız mı? İnternette birçok resim var. Güya Slenderman gerçek hayatta var diye. Sanırım şu tünelden çıkmıştık. Oraya doğru tekrar gidelim de yolumuza devam edelim. Arkama var ya, bakmayacağım. Aa. Hadi. Kalbim duracak, samimi söylüyorum, kalbim duracak. Bir gün öleceğim şu oyunlar yüzünden. Keşke. Oo, oo, bir not daha kaç etti? dört, beş. Aa! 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 Ah!